Emanet yeni bölümde neler olacak? Emanet dizisinde Seher utangaçlığıyla Yaman'dan kaçacak yer aradı. Yaman Seher'den aşkını ilan etmesini isterken Seher sonunda ağzından baklayı çıkardı. Yaman biricik eşinin dudaklarından dökülen seni seviyorum sözleriyle kendinden geçerken yanağına buseyi koymayı ihmal etmedi. Peki bu mutlu hava ne kadar devam edecek? Emanet dizisinde Seher Yaman'a ben seni çok seviyorum sözünü sonunda dedi. Ancak Seher bu sözü öyle böyle demedi. İkilinin gerçek hayatta aşk iddialarını ispatlarcasına içten söyledi. İkiliyi böyle görmeyi çok ama çok hak etmiştik. İçimiz bu buz gibi havada sıcacık oldu desek az söylemiş olmayız. İşler bu kadar güzel gitse de şeytanlar durmuyor. Bir yandan Zuhal, diğer yandan Canan kötülüklerine devam edecek. Önceki özetimizde de bahsettiğimiz gibi Canan'ın planı çok açık. Canan Seher'e iftira atarak onu Yaman'ın gözünde düşürmek istiyor. Bunu yapma planı ise Seher'e bir miras avcısı imajı vermek. Ancak Canan bu işlerde oldukça acemi. Seher ve Yaman İkbal şeytanın da bu tarz birçok iftiraya göğüs germişti. İkili Canan'ı çok çabuk alt edecek. Bizim asıl odaklanmamız gereken konu bu öpücüğün devamı. İkili gümbür gümbür romantizm yaşarken artık herkesin tek beklentisi var, o da Seher ve Yaman'ın bir çocuk sahibi olması. Bu müjdeli haber er ya da geç hepimizi sevince boğacak. Diğer tarafta Ali ve Duygu arasında ise ortam giderek ısınıyor. Duygu Ali'yi yanlış anlayarak şekilden şekle girdi. Ali'nin aşkını ona itiraf edeceğini düşünüyor. Duygu bu durumdan her ne kadar çekinse de Ali'nin kollarına atılmaya çoktan hazır. Ali henüz Duygu'nun bu yanlış anlaşılmasını fark etmese de ikili bizleri hem güldürecek hem de aşka doyuracak. Peki sen ne düşünüyorsun? Görüşlerini yorum olarak mutlaka yaz. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.